Merhaba arkadaşlar, birlikte Minecraft Survival oynuyoruz bugün arkadaşlar. Yanımda kimseler yok, kendim oynayacağım. Bakalım nerede arkadaşlar. Sizler güzel bu arada arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi alamadım. Adam direkt daldı. Biraz sıkıntı oldu bize ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada şu anda kullandığım pack yani kendi texture pack'im, onu da söyleyeyim yani. Abi bak direkt target atma ya. Videodayım ya. Üf, neyse. <clears throat> Orada arkadaşlar azıcık jitter yapmayı öğrendim azıcık. <clears throat> Yani tam yapamıyorum bu arada boğazlarım. <clears throat> Galiba boğazlarımda bir şey var ya. Arkadaşlar Bedlona sürüyle bug geldi ya. Cidden. Bedlona her an. <clears throat> Neyse. Onlarla şu an ilgilenmeyeceğim. Hemen oyunda başlasın. Arkadaşlar bugün dediğim gibi kendi texture pack'im hakkında biraz şeyler yapacağım. Böyle bir şey demedim ama neyse. Hani kendi texture pack'im hakkında video yapacaktım zaten. O yüzden of, yani böyle böyle olsun. Hemen arkama doğru gideceğim abi. Çünkü bu haritada rotam falan yok. Şöyle biraz da çalışacağım yani. Çünkü yani öyle çalışa çalışa yapacağız. Hemen ortada bulduk. Bir adam geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Adamlar varken heyecanlanıyorum. O yüzden arkadaşlar çok şey yapamıyorum yani. Abi o bizi keser mi? Kesemez. Abi çok nubuz ya. Yani sessiz adamı ölebilirdik. Yani adamları gördüğünüz üzere az önceki gibi dağılınca jitter yapamıyorum arkadaşlar. Yani heyecanlanıyorum azıcık. Yoksa normalde şöyle aim'im falan aslında o kadar da kötü değil. Şuradan da şunu al. Şunun içinde başka var mı sandık? Var. Onu da alacağım ben. O abi pekinin üstüne dedim yani bu arada peki de. Onu da söyleyeyim. Çok da yapamıyorum zaten. Hemen şuradan çıkayım. Belki yukarıda sandık vardır. Çünkü abi dediğim gibi arkadaşlar rotam yok. Bu nedenden dolayı da mecburum yani başka rotalara gitmeye. Bilmediğim rotalara daha doğrusu. Bir tane tekne gibi bir şeyde ikili sandık vardı. O hangi tekne be? Neredeydi acaba? Şu anda onun yanına gidip almak isterdim ya. Double sandık vardı.
Tamam abi kestim. Hemen ben bunu da keseceğim. Hop. Tamam arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunları da kestik. Ama adam yine arkaladı. Adamın teki geldi bizi arkaladı. Sen git ona dal ya. Bu onun set daha iyi. Abi adam görüyor ona da dalmıyor. Bak şimdi yine clean yiyeceğiz. Oradaki set alamamışım. Onda demir bacaklık gibi bir şey vardı ya. Abi. Clean. Clean up var mı? Yok. Yok. Ben şuradakine gideceğim. Maalesef yani. Siz orada kapışır mısınız lütfen? İnşallah abi team olmaz. Orada adam team yapar gibi gördüm ya. İnşallah olmazlar. Adam bak adamı kovalıyor kovalıyor. Sonra team diyor abi. İhtiyacın yok ki team olmaya. İyi oynuyorsun. Neden team oluyorsun? Abi fare titriyor ya. Aim alabiliyorum ya. Aim o kadar da kötü değil ama. Aslında biraz kötü açıkçası. Tamam gelmiyor abi kimse de. Tamam güzel şekilde onu da tıkladık yani. Ben çünkü tıklarken arkadaşlar konuşamıyorum. O yüzden konuşmadım yani. Şöyle yap, tamam. İçinden gayet güzel şeyler çıktı yani. Tamam. Güzel. Orada zaten arkadaşlar şurada adama kritik vurmamdan dolayı bu adamı da kesersek bak gayet iyi olur yani. Katniss gelir mi ya? Denelim. Katniss denemesi yapsam mı? Yapmayacağım abi. Yaptım. Tamam bunu da kestik. Şunu da giy. Tamam. Hemen şöyle bir gidelim abi. Bu arada gördüğünüz üzere Emerald 5'e kadar kastım. Sabahtan beri zaten jitter falan uğraşıyorum abi. Tamam. Zaten.
Arkadaşlar burada PvP'de çok kapışmayacağım. Ay kapışmayacağım derken yani çok konuşmayacağım. Ben şu adamı da alacağım abi. Şöyle şunu üste at. Bırak o adamı. Bırak. Oha, oha, oha. Abi adam güzel vuruyor. Bırakır mısın o adamı bak. O kill benim. O kill benim de. Üf. İnşallah alırız. Başka da bir şey demeyeceğim. Abi olta gitmiyor ki ya. Abi adam basbayağı bir çok güzel ten attı ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bu video burada sonuna geldik. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Burada ana ekranı gösterdim yanlışlıkla ya. Neyse hadi bay bay.